Merhaba arkadaşlar. Ee, özellikle yirmi dördünden sonra e, açılarda biraz zorlayıcı etkiler olduğunu ve e, işte özellikle Adana, Osmaniye, Hatay e, bu bölgeleri işaret ederek sizlerle paylaştım. Bunun dışında arkadaşlar önümüzdeki dönemlerde bizi neler bekliyor? E, bunlarla ilgili şimdi paylaşımımı yapacağım. Ayrıca e, YouTube'da da yine e, paylaşım yapılacak. Likelamayı unutmayın arkadaşlar. Sonra izlemedim deyip bana lütfen mesaj atmayın. Başlıyorum arkadaşlar. Şimdi yirmi beş yirmi dört Temmuz'dan sonra arkadaşlar ay sabite geçiyordu. Ay Akrep Burcu'na geçti. Kahramanmaraş depreminde de yine ben önceki depremleri referans alarak çalışmalarımı sürdürüyorum. Gün ve gün inceliyorum. Aynı açılar, aynı akslar, aynı dereceler mevcut mu diye. Şimdi burada baktığımız zaman Güneş Aslan'da, Ay yine sabitte, Akrep'te arkadaşlar. Ve bu nedenle Adana'da özellikle e, çok büyük hareketlilik oldu bugün. beş üzeri bekliyordum ve beş üzeri oldu arkadaşlar. Dediğim gibi oldu. Çok şükür ki yıkıcı bir şey olmadı. Bunun dışında ilerleyen günlerde bizi ne gibi şeyler bekleyebilir? Özellikle Plüto, Volkanus, Güneş kartografik haritada e, ülke üzerinde bazı lokasyonlarda mevcut. Bunlar nereler? Yine ay sabitte kalmaya devam edecek arkadaşlar. Özellikle e, şöyle söyleyeyim. Tam olarak yirmi altı sıfır yedi saat bir sıfır sekize kadar ay sabitte kalmaya devam edecek. O döneme kadar yine burada e, artçılar devam eder ama boyutları kimi zaman yükselebilir. Bununla alakalı lütfen dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle Adana bölgesini e, günlerdir uyardım. Bakın orada bir patlama deneyimleyeceğiz ve akabinde sıkıntılar gelebilir diye. Evet, kişisel olarak mutlaka önlemlerinizi alın. E, burada ne olur? Özellikle mesela ben derim ki yirmi altı sıfır yedi gece bire kadar, yarın gece bire kadar. Derim ki burada yine boyut yükselmeye devam edebilir Adana bölgesi için. Ama akabinde tamamen sessiz kalması orada bir enerji birikiminin e, işte artçılarla atıyor şu anda. Ama tamamen sessiz kalıp tekrardan bir enerji patlaması yaşayabiliriz. Önümüzde kova e, ile alakalı bir dolunay var. Ve biliyorsunuz ki dolunaylar, yeni aylar bunlar tetikliyor depremleri ve doğal afetleri.
Bu nedenle ben yine ilerleyen zamanlarda size riskli gördüğüm tarihleri tek tek paylaşacağım. Ama şu anda ve şu anda yirmi, yirmi altı sıfır yedi gece bir sıfır sekize kadar Adana bölgesi teyakkuzda olacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bunun dışında diğer bölgelere baktığımızda kartografik haritadaki etkileri özellikle gözlemlediğimde e, şu anda gerçekten kritik olarak e, nereler var arkadaşlar? Eskişehir'in üst tarafından aşağıya doğru inen bir çizgi mevcut. Bu çizgi nedir? Yine Volkanus ve Güneş. Güneş Aslan'da, Volkanus'ta e, bir asteroid olduğu için burada beni biraz düşündürüyor. Yine boyutlar yüksek bir şekilde özellikle yirmi yedi sıfır yedi gece bir sıfır sekize kadar devam eder. Evet. Ve burası da arkadaşlar özellikle e, Eskişehir'den aşağıya doğru inen bir çizgi var. Burada hangi lokasyonlar var? Hangi iller var arkadaşlar? Sizlere ileteceğim. E, burada arkadaşlar Bilecik var. Üst tarafında Eskişehir'in. Bolu var, Düzce var. Bu bölgeler var. Aşağıya doğru iniyor. Afyonkarahisar, e, Antalya'ya doğru iniyor arkadaşlar. Buralarda yine artçıların boyutlarında yükselişler görebiliriz. Evet. Bunun dışında kartografik haritadaki yine etkilere bakarsak Marmara üzerinden de Marmara üzerinden de bir çizgi aşağıya doğru iniyor Plüto ile alakalı. Burada illa doğal afet deprem olarak düşünmeyin. Doğal afet verebilir. Burada e, nereler var? İzmir var, Muğla var, işte İstanbul, e, Marmara Denizi'nden İstanbul'un sol tarafı daha çok Tekirdağ tarafı olarak görüyorum burayı ben. Evet. E, tam lokasyon vermiyor bununla ilgili. Evet, Tekirdağ'dan, Tekirdağ'la İstanbul'un sınır çizgisinden aşağıya doğru inen bir çizgi var. Burada neler var arkadaşlar? Hemen iletiyorum. Hangi iller var? Tek tek ileteceğim. Tekirdağ'dan Marmara Denizi'nden aşağıya Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla'ya doğru inen bir çizgi var. Bu bölgelerde biraz dikkatli olması gerekiyor. Özellikle yirmi yedi sıfır yedi bir sıfır sekize kadar. Akabindeki riskli tarihleri diğer yayınlarımda mutlaka size paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Lütfen kendinize dikkat edin. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Allah'a emanet olun. Dualarım bütün ülkemle. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.